İyi dinlemeler.
Namazında niyazında dini bütün, hoş bir adamdı dedem. Dedemi görünce çok mutlu olmuştum. Hemen koşup elini öptüm ve boynuna sarıldım. Oturduk. Hal hatır sorduktan sonra boynumdaki muskayı görüp sordu. Hayırdır, bu ne torunum dedi. Sonra annem de hakikaten ne bu oğlum, kim verdi muskayı sana dedi. Dede dedim yutkunarak ama devamını getiremedim. Hayırdır oğlum, susma, anlat dedi. Babama neler olduğunu, hatta benim yüzümden olduğunu bilmesi lazımdı herkesin. Zaten eninde sonunda öğreneceklerdi. Fazla ayrıntıya girmeden anlattım olayı. Dilan'dan hiç bahsetmedim. Ayrıntıya girsem de yine de olay çok karmaşıktı. Annem gözlerimin içine bakıyordu anlamsız anlamsız. Babam, ben anlattıkça doğrulmuştu yatağın içinden. Herkes şok geçiriyordu evin içinde. Bir an dedem Eûzü Besmele çekmeye başladı sesli sesli. Ya Rahim, Ya Gaffar diye diye bir hal oldu adama. Dini bilgisi sağlam, düzgün Müslümandı dedim. Baba dedim, yarın Bursa'ya gidiyoruz. Sen, ben ve annem. Bir hoca var Mudanya'da. O bize yardımcı olacak. Tamam dedi, istemez bir şekilde. Anlattıklarım sanki beni onlardan bir adım uzaklaştırmıştı. Başına gelen şeylerin benim yüzümden olduğunu bilince soğumuşlardı demek ki benden. Dedem, gel bakayım evladım yanıma dedi. Gittim, yanına oturdum. Sesli şekilde Arapça bir şeyler okumaya başladı. Dua mıydı ya da başka bir şey miydi bilmiyorum. İçimde bir şeyler hareket etmeye başlayınca yere yapıştım yine acıdan. Dedem sustu. Gözlerini dört açtı ve bana baktı. Annem, oğlum diye çığlık attı, yanıma eğildi. Ne oldu, bir şeyin mi var oğlum dedi. Ben acıdan dolayı cevap veremedim. Annem dedeme dönüp oğluma ne yaptın baba diye bağırdı. Dedem sustu, beni izledi sadece ve okumaya devam etti. Birkaç dakika geçmeden ağrılarım tamamen geçmişti. Kalktım dizlerimin üstüne ağlamaya başladım. Dolmuştum artık, sabrım kalmamıştı. Anneme sarıldım. Hüngür hüngür ağladım beş dakika kadar. Babam ayağa kalktı, lavaboya gitti sessiz ve sakince. Dedem, oğlum dediğin hocaya acilen gitmeniz lazım. Şimdi çıkın hemen gidin dedi.
Babam lavabodan gelince hemen hazırlandık. Üzerlerini giydiler, bavulları hazırladılar. O sırada hocayı aradım. Hocam böyle böyle olaylar oldu dedim. Kusura bakma. Dün cevap veremedim, meşguldüm. Buyurun gelin hemen, gecikmeyin dedi. Yola çıktık. Arabayı ben kullandım. Babam kullanacak hali yoktu. Dedem gelmemişti. Yolda tek kelime bile konuşulmadı. Akşama doğru hocanın evine vardık. Kapıyı çaldık, kapıyı hoca açmıştı. Hoş geldiniz, buyurun içeri geçin dedi. Hoş bulduk hocam dedik, içeri geçtik. Ailemle tanıştılar. Babam neler olduğunu anlattı. Hoca bana dönüp size musallat olan kabileyi buldum dedi. Kimmiş hocam dedim. Elime bir kağıt verdi. Bunu sen vereceksin kabile reisine dedi. Kime dedim? Dediklerinden bir şey anlamamıştım. Aç oku dedi. Açtım kağıdı. Ama yazılanlar bildiğim bir dilde değildi. Sadece alt tarafta yazan adres Türkçeydi. Adreste bilmediğim bir yer yazıyordu. Bu adres şehir merkezinde bir yer değildi. Falanca dağın kuzey bölümündeki düzlüğün adresiydi. Bu gece iki ile dört arası orada ol. O bölgede iki tane askeri birlik olacak. Askeri birlik senin bildiğin gibi bir şey değil. Dikkatli ol. Birinci değil, ikinci birlik geçerken bölümün başındaki generale vereceksin bu kağıdı dedi. İçimden benimle dalga mı geçiyorsun hoca demek geçiyordu ama başka çarem yoktu. Tamam hocam dedim. Babama da bir muska yazdı. Daha sonra yine gelirsiniz dedi hoca. Sonra vedalaşıp ayrıldık. Ardından bizim eve gittik. Ev her zamanki gibi dağınıktı. Bizimle oyun oynuyorlardı sanki. Anneme kapılar çarpabilir, musluklar kendiliğinden açılabilir ve lambalar yanıp sönebilir. Aldırma tamam mı dedim. Babamla ikisi birbirlerine anlamsızca baktılar. Ne diyorsun oğlum sen dedi annem. Sadece bunlar olursa telaşlanmayın dedim. Başka da bir şey söylemedim. Çünkü benim yaşadıklarım babamın yaşadıklarından kat be kat fazlaydı. Annem mutfağa geçti daha sonra. Mutfağın halini görünce buranın hali ne böyle oğlum dedi. Anne boş ver, uzun hikaye dedi. Ortalığı toparlayayım bari böyle durmasın dedi. Anne toparlama, geri dağılacak zaten deyince suratıma baktı şaşkın ve korkmuş bir şekilde. Tamam, topla anne, ben de sana yardım edeyim dedim. Başladık düzenlemeye. Onun daha fazla korkmasına dayanamamıştım. Saat yirmi iki otuz olmuştu. Evde yiyecek bir şey yoktu ve biz de çok acıkmıştık. Babama, baba ben dışarı çıkıp dürümcüden dürüp alıp geliyorum, siz oturun dedim.
Dürümcüye gidip dürümleri ve ayranları aldım. yirmi dakika falan sürmüştü işim. Eve vardığımda ikisini de sapsarı kesilmiş bir vaziyette gördüm. Ne oldu anne, neyiniz var dedim. Oğlum, durup dururken mutfaktan sesler gelmeye başladı. Ve bir iki dakika içinde tüm tabaklar biz mutfağa gidene kadar yere yayılmış dedi. Annem çok korkmuştu. Babam ise robot gibi sabit bir yere bakıyordu. Korkma anne, her şey düzelecek dedim. Gece saat bir civarıydı. Annem ve babam çoktan uyumuştu. Arabanın anahtarlarını yanıma alıp çıktım evden. Saat ikiden sonra hocanın dediği adrese gidecek ve bana verdiği kağıdı söylediği kişiye verecektim. Kağıdı vereceğim kişinin insan olmadığını biliyordum. Çünkü hiçbir insan, hatta bir bölük asker geceleyin orada olmazdı. Bu kağıt meselesinden ailemin haberi yoktu. Hoca kağıdı verirken annem ve babam başka şeyle meşgul olduğundan hoca ile olan konuşmamızı duymamışlardı. Saat iki gibi hocanın dediği yere ulaştım. En az otuz dakika kadar yürümek zorunda kaldım. Araba belli bir yere kadar çıkabilmişti. Beş dakika kadar sağıma soluma bakındım durdum. Gelen giden yoktu. Gecenin bu saatinde bu dağ başında kim olacak ki diye düşünürken bilmediğim bir dilde koro halinde yüzlerce kişinin bir şeyler söylediğini işittim. Askerlerin marş söylemesi gibi bir şeydi bunlar. Ses gittikçe artıyordu. En sonunda gölgeler ve yeşil elbiseli kişiler belirmeye başladı. Başlarında beyaz sarık olan bu kişilerin ayakları ve gözleri görünmüyordu. Üstlerinde yeşil elbiseler ayaklarını örtüyor, hatta yerleri süpürüyordu. Birinci bölük uygun adım vaziyetinde önümden geçti. Bölüğün başında bir general, generalin başında da sarı bir sarık vardı. Arkalarından ikinci bölük görünmeye başladı. Birincisinden daha kalabalık ve daha heybetliydi. Yine üstlerinde yeşil elbise ve hepsinin başında sarı sarıklar vardı. Başındaki komutanları hepsinden de heybetli görünüyordu. Simsiyah cübbesi ve kıpkırmızı bir sarığı vardı.